Milföyde tavuk baget tarifi. Malzemeler: 8 adet tavuk baget, 4 su bardağı oda sıcaklığında su, 1 çay kaşığı tane karabiber, 2 defne yaprağı, tuz, 8 kare milföy hamuru, 1 yumurta sarısı, mavi haşhaş tohumu. Hazırlanışı: Milföy hamurunu buzdolabı kısmına indirip çözülmesini bekleyin. Milföyler çözülürken tavukları düdüklü tencereye alın. Üzerine suyu, karabiberi, defne yaprakları ve tuzu ekleyip kapağını kapatın. Düdüklü tencerenizin pişme süresine göre tavuklar yumuşayana kadar pişirin. Kapağını açıp tavukları süzerek alın ve el dayanacak sıcaklığa gelene kadar soğumasını bekleyin. Bu sırada milföyleri oda sıcaklığına alın. Soğuduktan sonra tavukların derisini, seviyorsanız soymayabilirsiniz, ve kemiğin ucundaki kıkırdaklı kısmı atın. Milföyleri merdane ile her yanından 2'şer cm genişleyecek şekilde açın. Bagetleri milföy yapraklarının içine koyup sarın. Kemikleri alüminyum folyo ile kaplayın. Katlı kısmı alta gelecek şekilde yağlı kağıt serilmiş bir tepsiye dizin. Üzerlerine yumurta sarısı sürüp haşhaş tohumu serpin. 180 derecede önceden ısıtılmış fırında üzerleri kızarana kadar pişirin.